Medova Hastanesi Başhekimi Uzman Doktor Mine Karaman, Sağlık Bakanlığı, İl Sağlık Müdürlüğü, Pandemi ve Bilim Kurulu önderliğinde pandeminin başından beri her türlü üst düzey önlemi aldıklarını söyledi. Pandemi sürecinin pik noktasını yakaladığını, kurallara uyulması halinde düşüşe geçeceğini umut ettiklerini belirten Karaman, bu ciddiyetle devam edersek çok güzel sonuçlar alacağız dedi.
Dezenfektan kullanımı ile ilgili bilgilendirme, hastanenin çeşitli bölümlerinde çeşitli afişlerle korona ve diğer bir takım bulaşıcı hastalıklarla ilgili bilgilendirme afişlerimiz var. Ekiplerimiz Enfeksiyon Kontrol Komitesi'ni pandemi komitesi olarak değiştirdik. Onlar zaten herkese çok ciddi eğitimler veriyorlar. Halkımıza da eğitim veriyoruz. Bu minvalde ziyaretleri kısıtladık. Yoğun bakımdaki ziyaretleri kısıtladık. Hasta kabulüne başladık fakat hastaları içeriye belli bir sırayla, belli randevu saatlerinde bazı hastaların yakınına ihtiyacı yoksa eğer onları dışarıda bırakarak hastaları muayene ediyoruz. Hastaneye çok dezenfeksiyon ve sterilizasyon anlamında çok üst düzey bir korumaya almış bulunmaktayız. Pandemi hastaları azalmakla birlikte devam ediyor ama onlar ayrı bir bölümde, tamamen giriş çıkışları ayrı, filmleri, tomografileri, laboratuvarları, her şeyleri ayrı düzende devam ediyor. Bu ciddiyetle devam edersek çok güzel sonuçlar alacağız. Bütün ülkece öyle sonuçlar alacağımızı umut ediyoruz.